Selamünaleyküm. Önceki videomuzun devamı Antakya yolu hazırlığındayız. Arabaları yüklemiştik, poşetlediler arkadaşlar. Onları da yüklediler. Şimdi son üzerine gelen ilaveleri yerleştirmeye çalışıyoruz. İlacımız geldi, konservemiz geldi. Ağrı kesiciler falan, sabundu. Tinerimiz de var ateş yakmak için. Tinerci kardeşlerimizi de unutmuyoruz bu arada. Yasin niye öyle baktın? Seni kastetmedim. Espri yaptım. Yanlış anlamayın. Ateş yakmak için, tutuşturmak için önemli. Çünkü herkes enkazın önünde bekliyor. Geceleri soğuk oluyor. O yönden sağ olsun Ünal abimiz yine her zamanki gibi atılgan ve hızlı ve akıllı bize yardım ediyor. Allah eksikliğini göstermesin.
Dayanak gibi yer. Ha, kartondan dediniz alın. Getir arkadakileri diye getir şuraya. Onu öyle koy, onu koyma. Onu şey yapma, boşaltma, kenar o.
O, o karışmasın. Heh. Toparlayabildiğimiz ilaçlar bunlardı. Ağrı kesiciler falan. Parasetamol tarzı, ibuprofen tarzı ağrı kesiciler var. Ünal abinin arabası zaten tıka basa dolu. Tekrardan bağış yapanlara, hayır yapanlara, bize güvenenlere çok çok teşekkür ediyorum buradan. Almanya'dan yollayan kardeşlerimize, Türkiye'den bize ulaşan kardeşlerimize, Malatya'dan bile, deprem bölgesinden bile kardeşlerimiz, arkadaşlarımız Hatay'ı unutmadık. Malatya'da deprem geçirdik. Onların acısını çok iyi anlıyoruz, paylaşıyoruz diyerek bizlere bağışta bulundular. Yardımlarını Antakya'ya, Hatay'a ulaştırmak için bize o görevi verdiler. İnşallah birazdan şimdi yola çıkacağız. Görüşürüz. Ha, bu arada Emre kardeşimiz de Almanya'dan geldi. Özellikle bizlere destek olmak için Emre Kaya'ya da buradan çok teşekkür ederim.
İçecek su yanınıza alın böyle.
He, onu öne alalım Emre.
Yanınızda dursun.
Onu biz içeceğiz. Ne olur ne olmaz.
Susarsınız şey olur, içilir.
He. Yolda görüşürüz. İskenderun'a yanaştık. Ünal abi önde basıyor gidiyor. Üç araba yola çıkmıştık. Devam ediyoruz. Arabanın biri e, powerbanklerle, şarjlarla, erzakla e, yayla, yayla köyü müydü?
Yayla
Yayla Dağı istikametine gidiyor. Yani yardımlarla dağılıyoruz. Ama şimdi iki araba Antakya'ya devam edeceğiz. Ama İskenderun Belen'den sonra tabii ki her zamanki gibi trafik sıkışması muhtemelen olacak. Az kaldı işte, İskenderun'dayız diyebiliriz. İskenderun'a çıkacağız. Antakya, Hatay istikameti devam ediyoruz. Önümüzde de bir tane yardım aracı var. Samsun Atakum. Helal olsun vallahi. Samsun'dan buraya kadar geldiysen.
Şu an İskenderun Belen yolundayız. Ee, iki gün önceki geldiğimiz gibi trafik yoğunluğu şimdiye kadar görmedik. O iki gün önce çok berbat yoğundu. Burada saatlerimiz geçmişti. Muhtemelen askeriye, jandarma yolda tırları kenara çekiyor. Yolun kalabalıklığına göre müsaade ediyordur. Ama şu an İskenderun çıkışı Belen istikametindeyiz. Ne, ne, ne ya?
Dinleme yapacağım.
Ses dinleme, sismik dinleme, enkaz altından ses geliyor mu diye yapıyorlar. Onun için arabaları durduruyorlar, kontak kapattırıyorlar. Hatay'da bunu iki gün önce habire yaşamıştık. Şimdi enkaz çalışmaları devam ettiği için bir hafta sonra bile hala enkaz çalışmaları devam ediyor. Sol taraf Reyhanlı, Halep sınır geçit. Birçoğu antakya Havaalanı yakınındayız. Sol tarafa hep çadır kent kurmuşlar. Bura Ova kent. Önümüzde zaten Hatay Havaalanı istikameti. Netiniz ne durumda? Yasin, net var mı?
Üç G.
Çıkışa bak ya, ne kadar kalabalık. Ee, biz dört beş saatte çıkamayız bu yolda.
Çıkışta. Tanıdığım var. Hastanede çalışıyor. Onun bile. Hatay merkeze doğru ilerliyoruz. Merkeze daha var bayağı da. Burası sanayi sitesi. Antakya Küçük Sanayi Sitesiymiş. Görüyorsunuz sanayi sitesi bile komple yok olmuş. Bir tane ayakta duran bina varsa yıkıklarla, kırıklarla yirmi otuz tane göçük var. Burada hafif bir depremde şu evler <laughs> üzerimize gelecek. <laughs> Toroslara çıkıyoruz sanki. Merkez yol kapalı olduğu için artık Antakya'yı, Hatay'ı böyle kıvranarak tepeden ayrı ulaşacağımız noktaya ulaşmaya çalışıyoruz. Yıkıklar, göçükler, çatlaklar arasından Antakya'nın bir tepesindeyiz ama neredeyiz bilmiyorum. Bize verilen bir dağıtım merkezi noktası var. Oraya ulaşacağız inşallah birazdan. Buradan bile kayalar arabaların üzerine dökülmüş. Koca koca kayalar ya. Şuraya bak ya. Öndeki köprü de mi göçük ne lan?
Şuraya dur abi. Dur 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 fazla gitme. Ee, yanaşmasana.
Altı şey var.
Gideceğiz de.
Buraya göçük olduğunu görmedim.
Görmedin mi?
Yok. Sen <laughs> sen onu bana ver.
Sen baksana.
Abi altı da boşmuş o zaman.
Baksana aşağıya çek. Aşağı Abi sağa çekiyor mu hala? Burada göçer. Solda da ev göçer. Şu an Antakya üzerindeyiz. Kuş bakışı bakıyoruz. Bu manzarayı sizlere şehir turu olarak göstermek isterdim ama ne yazık ki bir enkaz şehrinin üzerinde duruyoruz. Antakya girişi orası ve şehir merkezi buraya doğru gidiyor. Burada başlıyor göçükler. Kamerada pek görünmüyordur. Arkada dumanlar hala yükseliyor. Çalışmalar, yangınlar var. Zaten burası da hep yangın kokuyor. Şehir merkezi şuraya doğru kıvranıyor ve görüyorsunuz. Gittikçe dümdüz oluyor.
Sen şu yeni doğan bez isteyen dayı, sen şunu al, al sana bir de mama. Senin iş tamam dayım.
Allah razı olsun.
Abla. Eee Yasin oradan bir koli meyve suyu çıkar.
Abi şunun da şuna da iki tane süt verelim abi.
Abla bir dakika. Bitti mi oğlum?
Artan abi.
Al abla. Bir dakika abla, vereceğim. Kaç çocuk var senin?
Evet, sadece çocuklara zaten meyve suyu.
Heh.
Şunları.
Abi geçebilir miyim? Şuradan da vereyim abla. Efendim? O bardaklar Yasin. Bardaklar ayrı yere mi verecektik biz bunu? Arabaya koymuştuk. Verecek yeri var mı? Şeye sor vereyim sana. Bir saniye dayı. Ha Ünal abinin bunlar. O zaman bunlar yok. Bunlar başkasının. Burada bebek malzemesi var. Fazla bir şey yok.
Cici bebek komşumun çocuğuna al alabilir miyim? Benim çocuğum yok. Bak onu baştan söyleyeyim.
Şey yapmak istiyorsanız bayan eşyaları orada. Süt orada. Hı, verdi mi kardeşine? İçecek yok mu sana? Nerede onun içeceği? Ha. Yok o, o değil. O başkasının. Efendim bebeğiniz var mı? He. Çekin, çekin. Onu mu istiyor? Kim istiyor?
Hafif çok ya.
He, tamam. Şimdi kapatıyorum. Çekilin. Çekilin. Çekilin.
Kıyafet falan yok. Biz sadece şey elimizden geldiğince bebekler için genelde.
Niye? Var mı?
Al. Al. Kaldırabilecek misin? Sen ne oluyorsun?
Kız. Ben verdim ona. Verdim ona. Verdim. Verdim, aşağıya götürdük. Onlar aşağıda. Bakayım bir. Verdim. Aşağıya indi onlar.
Kaç yaşında?
Lazım değil yani. O ton balığı kalacak da. Şey, meyve suyu vereceğim. Al. Heh, bundan, bundan.
Tanıdık şey Hasan bize ön ayak oldu. Çocuk yerişemedi. Ya yarın alırsın sizi dedi.
Tamam, oraya geçin.
Muhla şey Hacı ablam olsun kızın oğlu Murat burada.
Abla, senin ihtiyacın varsa bayanlar için oraya geç bir tane.
O işte bize ön ayak oldu burada. Çocuk.
Gel gel. Ne istiyorsun sen? Meyve suyu istiyor musun? Hı? Aha mı? Al bakalım.
Abi şundan bir tane.
Bebek var mı? Sen mi yiyeceksin?
Yok, bir tane daha küçük insan var.
Heh. Abla bebeğiniz var mı?
Bir tane abi. Bir tane bir tane.
Vallahi yok ama ihtiyaç olarak mesela yiyeceğimiz bir şeyler varsa.
Abi aynıyız.
Dayı bebek varsa.
Önle beraber aynıyız.
Ha yok. Bebek içinse biz almayalım, şey olmaz. İhtiyacı olanlara verirsin.
Tamam. Bebek var çoğunlukla.
Ha, bebek dayı.
He, yok.
Size meyve suyu verdiler mi? Gel. Gel ya.
Bisküvi aldınız mı?
Bak şunu esnaf.
Yok. Bardak vardı. Bardak verebiliriz.
He olur vallahi olabilir.
Tamam. Ünal abi plastik bardak.
Ha.
Evet. Sizlerden de.
Geçmiş olsun yenge.
Was ist das? Katze.
Yani.
Bardak değil. Bu daha önemli. Bu önemli değil. Nerede bir bayan nerede? Bir tane
Yok, yukarıda var. Yukarıda. Çabuk
gel gelirse veririz canım.
Abla çocuğa yardım et bak.
Sen bak. Onları ver gel, bunu al benden, tamam mı?
Aldın mı?
Hadi git ver gel, gel bunu al. Haydi bakalım.
Çocuklar kaç yaşında?
Ben buradayım ha.
Bisküvi aldın mı? Aldın değil mi? Bisküvi. Sade meyve suyu mu? Al bunu.
Üç yaşındakine, şunu da hanımına, şunu da çocuklara. Var kızım.
Abi iki poşet versene.
Al. Hadi dayı sen koş. Koş dayı. Al şunu da. Şunu da. Hadi koş dayı.
Yaşında çocukları olanlar. iki yaşında, üç yaşında, bir yaşında bebeğimiz olanlar var mı? Evet, gördüğünüz gibi böyle mahalle mahalle, semt semt dolaşıyoruz. Emre Allah razı olsun. Büyük yardımı dokundu. Çok çok teşekkür ederim. Özellikle bu iş için Almanya'dan burada yardım etmek için. Kendi de inşallah bundan, bundan sonraki bağışlarda, organizasyonda bizimle birlikte. Yasin kardeşimiz yine yanımızda. Yıldırım'la Ünal'ı İskenderun'a yolladık. Takviye yaptık, bölüştük. Birçoğunu dağıttık zaten. Biz Hatay'da devam edeceğiz. Hava kararmaya başlıyor. Gece görüntülerine bırakmayacağım sizi. Burada daha organize ve takviye ediyoruz. Elimizde kalanlar bunlar. Biraz da arabanın içinde daha var. Önümüzde yol kapalı. AFAD çalışma yapıyor işte. Gönüllüler çalışma yapıyor. İnsanları çıkarmaya çalışıyorlar.
İnsanlar da buralarda. Biz Hatay'ın, Antakya'nın yukarı kısmından şimdi aşağıya inmeye deneyeceğiz. Aşağıda da aynı şekilde mahallelerde e, devam takviyelerimize devam edeceğiz inşallah. Burada sonlandırmak istiyorum. Emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Bağışta bulunan herkese teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Hiçbir şeyiniz geride kalmıyor. Hiçbir şeyiniz artmıyor da biz özellikle bunlara özen gösteriyoruz. Bu sorumluluğu üzerimize aldığımız için aklınız geride kalmasın inşallah. Bundan sonra da devam edeceğiz. Bir dahaki videolarda görüşmek ümidiyle diyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, sevdiklerinizle kalın, dualar ile kalın.